Tire'de işyerine giren yılan panik yarattı. Esnaflar itfaiyeden yardım istedi. Uzun uğraşlar sonucu yakalanan yılan doğal ortamına salındı.
Ha, kafayı tut.
Kafa kafa al.
Ha.
İş yerine giren yılan panik yarattı. Esnaflar itfaiyeden yardım istedi.
Al al. Al al.
Hepsi.
İki tane.
Boynundan, boynundan.
Olay Tire'de Aydınoğlu Caddesi'nde meydana geldi. Caddede yer alan çiçekçi dükkanının işletmecisi iş yerinde 1 metre uzunluğundaki yılanı görünce şok yaşadı. Hemen durumu itfaiyeye bildirdi. İş yerine kısa sürede ulaşan itfaiye ekibi özel aparatlarla zarar vermeden yılanı yakalamak için uzun uğraş verdi.
Kaç. Nereye geldi? Şimdi kafayı çıkardı buradan.
Abi şu demiri düzeltirseniz.
Dur dur.
Dur. Dur, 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 dur.
Al. Al.
Dur, gelecek, kafayı çıkaracak. Kıpırdatma.
Al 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 al.
Ha.
Yavaş yavaş. Al. Hay tamam.
Ha, kuyruğundan olmaz. Ha, kafayı tut.
Kafa kafa al.
Ha.
Zaten burada kapıyor bak.
Nasıl yılan o ya?
Ovayı salacağız ya. Ovayı salacağız, ovaya.
Baya değişik bu.
Bak oğlum, ben az yanmıyorum. Tamam, biz de operasyonu bitirdik.
Ya ufak ya, 1 metre.
Ha, operasyonu yani yapıyoruz. Çıkın çıkın siz, biz geliyoruz.
İtfaiyenin uzun süren çalışması sonucu yakalanan yılan doğal ortamına salınmak üzere özel torbaya konularak muhafaza altına alındı. Korku dolu anlar yaşayan çarşı esnafı alkışlayarak itfaiyecilere teşekkür etti.